Tanık huzur alındı. Alaattin Çakıcı. Madde oluşan bir şey oldu mu? Yani bu süreç içerisinde.
Hayır.
Hiç. Yani hiç böyle karşılaşma olmadı yani.
Siz bana bunu niye soruyorsunuz? Siz Avrupa Federal anlıyor musun? Mahkemesi'nin başkanı mısınız?
Yok, biz şu anda muhakeme.
Ama niçin soruyorsunuz? Dünyada kimseye Allah'tan başka biat etmem.
Alaattin Çakıcı'ya yanlış yapılmaz.
Yani sizin sorma hakkınız yok.
Tamam.
O ülkede savcı, hakim, federal mahkeme her soruyu sorabilir. Size yazı yazar, siz benim adıma ne yapabilirsiniz?
Tamam. Tamam.
İfade alırsınız.
Tamam. Devam ediyorum o zaman ben buradan ifadenizden. Değil mi?
Okuyun. Ama sürekli beni ispiyonculukla itham ediyorsun.
Olmadı. Yok, kesinlikle öyle bir şey yapmıyorum.
Ama diyorsun sen bir ne dersin?
Diyoruz isminiz yakın bir birbirine geçiyor. 1, 2, 3 cümle önce, 2, 3 cümle sonra Sedat Peker deniyor. Alaattin Çakıcı deniyor.
Kim yazıyor bunu?
İspiyon kelimesi
İspiyon, ibnelik ondan şereflidir.
tamam.
Adaylık için cezaevinden alacaksın. Rahatsızlığı üzerinde önemli sıkıntılar çekmeye başlamış olan bir şahsı cezaevinde mahkum tutacaksın. Bunu da hiç dikkate almadan mafya diyeceksin, bilmem ne diyeceksin. Nerede diğer mafyalar? Yani o konular üzerinde samimi ve dürüst olmak lazım.
Bana sorsana. Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan, Türkiye içinde, yurt dışından söyle. Sen hiç Bosna'ya gittin mi?
Gitmedim, bilmiyorum.
Efendim, ne kadar adam öldüğünü biliyor musun?
Yurt dışını bilmem. Duyuyoruz, biliyoruz.
Yaşadın mı?
Yaşamadık.
Yaşamadığın soru sorma bana.
Bizim sorumuz basınla ilgili değil.
Soru sorma. Başka ülkelerin de orada ne yaptığını sorma. Ülkenin düşmanı bir tek PKK'lılar değil. İngilizler, Fransızlar, Almanlar. Biliyor musun PKK'yı Ardenne'lere kim eğitiyor? Hollanda'da kim eğitiyor? Korsika'da kim eğitiyor?
Şimdi şu var, istihbaratın amacı şudur.
Ya sen istihbaratçı mısın?
Hakimiz.
Ya, istihbaratçı mısın?
Evet.
Ben öyle bir şey.
Şimdi tamam. <laughs> Alaattin Bey, yardımcı olalım arkadaşlar. Arkadaşlar sesiniz duyulmasını şey yapıyorlar.
Devlet bana borçlu.
Tamam, anlaşıldı.
Ekonomik olarak bana borçlu.
Teşekkür ederiz. Gidebilirsiniz.
Beni sanık yapabilirsin.
Yok, bizim öyle bir yetkimiz yok.
Gidiyor muyum ben artık?
Bitti. Bitti, gidebilirsiniz. Yardımcı olalım.
Teşekkür ederim hepinize.
Buyurun, devam edelim.
Tamam. Tamam. Alkışlayanları çıkaralım.